Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Atlas Coin analizini yapacağız. Arkadaşlar bugün Atlas'ta paribu listelenmesi geldi. Güzel bir artış yaptı şu şekilde. %14'lük bir artış yaptı. Tabii ki büyük bir artış değil. Hani Bitcoin izin vermediği için, Bitcoin yatay trendde olduğu için, genel olarak markette korku endeksi çok fazla olduğu için bütün altcoin'ler dirençten satış yiyor arkadaşlar. Dirençlerini kıramıyorlar. Ya hani paribu listelenmesi çok güzel bir haber. Tabii ki hacmi de arttırdı arkadaşlar da genel olarak hani altcoin'ler hacim girmediği için hacim çok da fazla artamadı. Şu şekilde bakmak gerekirse iki mum sadece arkadaşlar. Hani asıl yükselişlerindeki gibi inanılmaz derece mumlar artı artı ilerlemedi. Burada bir tane mum bıraktı sadece. Ondan sonra dirençten zaten satış yedi. Yani bu tamamıyla Bitcoin ile alakalı bir şey. Bitcoin yatay trendde oturduğu için altcoin'ler hacim giremiyor arkadaşlar. Girse bile direkt satış yiyor. Zaten RSI yükselişte 68, 63, 64 seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Ondan sonra direkt aşağı kırıldı arkadaşlar. Yani 70 seviyesine kadar bile bir yükseliş yapamadı. 70 seviyesi aşırı alış bölgesi RSI'da. 30 seviyesi aşırı satış bölgesi. 50 seviyesi de arkadaşlar bir ara direncimiz, ara destek ve direncimiz olarak çalışan bir seviye. Yani 63 seviyesine kadar geldi. Hani güzel bir haber olmasına rağmen yükseliş yapamadı arkadaşlar piyasanın genel olarak korku endeksi fazla olması dolayısıyla. Yani şu an büyük borsalarda listeleniyor şu şekilde bakmak gerekirse. Paribu'da listelendi bugün. MEXC'te listeleniyor. Gate'de ve FTX'te listeleniyor arkadaşlar. Hani hacmin zaten çoğu FTX'te, Gate'de, Raydium'da ve hani Paribu'da %9.80'lik bir hacim almış. Yani Paribu'nun işlem hacmi çok büyük arkadaşlar. Zaten market döndüğü zaman, Atlas yükselişe geçtiği zaman Paribu'da çok büyük bir etki edecektir. Binance listelenmesi de yakındır arkadaşlar. Hani bütün borsa listelenmeleri geliyor zaten. Binance'da, Coinbase'de, KuCoin'de, Kraken'de listelense Atlas zaten inanılmaz derecede yükselişler görebiliriz. Yani şu an ilk hedefi 1 dolar diyebilirim. Zaten ATH'ı 28 cent seviyesi arkadaşlar, şu şekilde bakmak gerekirse. Listelendikten sonra 28 cent seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Ondan sonra zaten bir düşüş geldi. Bir akümüle olma sürecine oturdu. Şu şekilde 0.79 seviyesine kadar bir düştü. Bir tepki yükseliş yapıp Bollinger üst bandını denemişti. Tekrar alt bandı attı. Burada Bollinger bandları aldıktan sonra zaten hani bir yükseliş geldi. Şu şekilde 21 cent seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Fitil bıraktı günlük chartta. Yani 19 cent seviyesinin üstünde mum kapatamadı ama arkadaşlar. 19 cent seviyesi önemli bir seviyeydi. Burada Bitcoin'in ters hareketleri yüzünden Bitcoin düşüşüyle birlikte 19 cent seviyesinin üstünde mum kapatamadı. Eğer 19 cent seviyesinin üstünde mum kapatsaydı zaten deneyeceği ilk yer ATH seviyesiydi. ATH seviyesini kırdıktan sonra 1 dolar yolculuğu başlayacaktı Atlas'ın. Ama Bitcoin izin vermediği için dediğim gibi zaten tekrardan bir düşüşe geçti. Arkadaşlar şu şekilde bir İnanılmaz derecede hacimli bir şekilde Bitcoin gibi düştü. 3 Aralık tarihinde, 3-4 Aralık tarihinde bir fitil bıraktı. 110 seviyesine, 11 cent seviyesine bir fitil bıraktı. Ondan sonra şu şekilde düşen trende oturdu. Düşen trendin burada altına sarktı. Tekrardan Bitcoin düşüşüyle birlikte tekrardan yükseliş trendini kırmaya çalışıyor şu an. Yükseliş trendini kırdı zaten. Şu an yükseliş trendinin üstünde oturuyor. Bollinger üst bandının nedeni. Arkadaşlar bakın yükselişin gelmemesinin sebebi hacimin yeterli olmaması. Bollinger bandı daralmış. Bakın yükseliş gelmiş. Bollinger üst bandından tekrardan düşüş gerçekleştirmiş. Tutunamıyor. Yani direkt arkadaşlar Bollinger üst bandından dirençten satış yiyor. Bandın ağzı açık değil. Bandın ağzı kapalı. Yükselişlerde Bollinger bandının ağzı şu şekilde açık olur arkadaşlar. Yani büyük yükselişler geleceği zaman Bollinger bandının şu üst bandın ağzı hani açık olur hacim gireceği zaman. Fakat hacim girmeyeceği için Bollinger bandının ağzı kapalı. Yani direkt satış geleceğini Bollinger bandından anlayabiliriz arkadaşlar zaten. Ama bant daralınca büyük yükselişler görürüz. Şu şekilde göstermek gerekirse geçmiş grafiğinden. Hani burada zaten Bollinger bandı iyice daralmış arkadaşlar düşüşte. Ondan sonra coin'i kaldırmışlar. Yani şu şekilde Bollinger bandı daraldıktan sonra %150'lik bir yükseliş yapmış. 19 cent önemli direncimize kadar yükseldi zaten. Tekrardan bir düşüş yaşadı. Tekrardan denedi. Üstünde günlük mum kapatamadı arkadaşlar. Bir düşüş gerçekleştirdi. Yani Paribu listelenmesi çok güzel bir haber. Zaten büyük listelemelerde gelmeye devam eder arkadaşlar. Şu şekilde Atlas'a hani bu şuradaki alttakileri saymak gerekmezse arkadaşlar tabii ki bunlar da hacmi etki eder ama çok büyük bir etkisi olmaz. Yani en önemli şeyler Binance, Coinbase, Kraken, FTX, KuCoin bu borsalar arkadaşlar. Zaten Gate'de listeleniyor. Hani Gate ve FTX, hani hacmin çoğunu Gate ve FTX karşılıyor arkadaşlar. Şu an Paribu listelenmesi çok güzel oldu. Hani bunun üstüne. Hani zaten market döndüğünde Paribu listelenmesiyle birlikte hacmin artacağını ve daha hani, hacimli bir yükseliş yapacağını bize gösteriyor. Ya şu an bizim beklediğimiz tek şey Bitcoin'in yönü. Bakın arkadaşlar, Bitcoin döndükten sonra zaten hacimlere bakın. Yani Bitcoin yatay trendde olduğunu hani şu şekilde zaten size bu grafikten bile anlatabilirim. Hani yükselişlerdeki hacme bakın, hacim mumlarına bakın. Bir de şuradakilere bakın. Yükselmiş burada. Bir yükseliş yapmış ama hacim mumları inanılmaz derecede küçük. Yani hacim mumları gittikçe küçülüyor zaten. Artık bant da daraldı. Hareketli ortalamalar da birleşmeye başladı. Patlama yakın. Şu an çok büyük bir patlama göreceğiz arkadaşlar Bitcoin döndükten sonra Atlas Coin'de. Şu şekilde bir OBV'ye bakmak gerekirse, denge işlem hacmine bakmak gerekirse, denge işlem hacmi bir hacim indikatörü arkadaşlar. Bize alışı ve satışı gösteriyor. Şu şekilde bizim bir direncimiz var. 33.176 seviyesi bizim önemli direncimiz. Düşüşte bunu destek olarak çalışmış. Altına kırdıktan sonra bunu direnç olarak denemiş, kıramamış. Tekrardan denemiş, kıramamış. Tekrardan arkadaşlar şurada denemiş, kıramamış. Yani birçok kez denemiş, kıramamış.
Paribu listelenmesinde de kıramamış arkadaşlar. Bakın hani şu şekilde bir denemiş, tekrardan alta sarkmış. Yani diyorum ya hacim yeterli değil diye altcoin'lerde. Altcoin'ler yükselecek şu an. Mesela Atlas Coin inanılmaz yükseliş yapacak. Zaten hani geçmiş grafiğinde de bize gösteriyor nasıl bir yükseliş yaptığını. Fakat OBV yani denge işlem hacmi izin vermiyor arkadaşlar. Hacim izin vermiyor. Satış yiyor diye. Hacimin zaten hacim mumları uzun bir şu şekilde hacim mumları yaksa, büyük büyük hacim mumları yakmaya devam etse yükseliş gelecek. Fakat direkt satış yiyor. Yani hani dirence gelince zaten market dönmediği için genel olarak yatay trendde olduğumuz için kar satışı yapılıyor arkadaşlar. Maker malı satıyor, yürütmek istemediği için mal da yürümüyor. Hani çok bir alıcı geldiğinde mal yürür diye bir şey yok arkadaşlar. Market maker ne zaman malı yürütmek isterse, yani mal değişimi ne zaman tamamlanırsa hani zararda olan insanları sattırırlar. O yüzden hodl diyoruz her zaman. Yani sabreden her zaman o yüzden kazanır diyoruz arkadaşlar. Mesela buradan alan adam burada satacak, zararda satacak. Market maker yani balina buradan malı toplayacak. Herkes artık insanlar sabredemeyip zararına sattığında ondan sonra coin'i kaldıracaklar. Ondan sonra satanları tekrardan mala sokacaklar. Yani çok inanılmaz derece bir yükseliş yapacaklar. İnsanları FOMOlandırıp mala sokacaklar. Hani zaten bir Bollinger Bandını kapatalım. Şurada olduğu gibi arkadaşlar bakın ATH seviyesinde inanılmaz bir düşüş yaptı. Şu şekilde bakmak gerekirse %73'lük bir düşüş yaptı arkadaşlar. Ondan sonra zaten %73'lük bir düşüş yaptıktan sonra desteğin altına sarktı. Şu şekilde bir %83'lük bir yükseliş yaptı. Bakın nasıl kaldırmışlar arkadaşlar. Kırmızı mum yakmamış. Hacim, şuradaki artan hacme bakın. Hani zaten göreceğimiz yükselişte de bu şekilde hacimli mumlar görecek. Mumlar bu şekilde artacak. Yükseliş trendine oturacak. <clears throat> Ondan sonra şu şekilde 138 seviyesine kadar, yani 13 cent seviyesine kadar bir yükseliş gelmiş. Direkt kaldırmamışlar coin, tekrardan düşürmüşler. İnsanları FOMOlandırıp tekrardan atmışlar aşağı. Hani bu kadar kolay yükseltmezler arkadaşlar. İnsanlar hani insanları sattırmak için her şeyi yaparlar. İnsanların sinirleriyle oynamak için her şeyi yaparlar diyoruz ya. O yüzden hodl diyoruz ya işte arkadaşlar. Bakın tekrardan düşürmüşler. Aynı destek seviyesine gelmiş. Alım bölgesine buralardan malı toplamışlar. Tekrardan kaldırmışlar. Yani kırmızı mum yakmamış diyebiliriz arkadaşlar. Bir şu direnci ilk denemede kıramamış. 20 günlük kırmızı olan hareketli ortalamayı düşmüş. Tekrar ikinci direnci direnç kıra kıra gitmiş yani. Yara yara dirençleri yara yara yükselişe devam etmiş. Burada da zaten arkadaşlar hani hacim olmasına rağmen Bitcoin yüzünden yükselemedi. Aynı şekilde burada da arkadaşlar. Ya Atlas İnsan güzel bir proje olduğu için arkadaşlar bu öyle şey bir anda kaldırmazlar coin'i. Bir anda 1 dolar olmaz. Yani insanlara zararına sattırmak için her şeyi yaparlar arkadaşlar. Çünkü proje güzel. Yani herkes bu projenin yükseleceğini biliyor. Kimseye kolay para kazandırmazlar. Yani direkt 28 cent seviyesinde buradan zaten düştükten sonra kimse gelmeyeceğini, herkes geleceğini düşünüyordu. Herkesin düşündüğü şey olmaz. Herkes neyi düşünüyorsa onun tam tersi olur arkadaşlar. Yani buralar mal toplama süreci zaten. Güzel alım yerleri Atlas Coin için. Şu an 106 seviyesinde, 10 cent seviyelerinde. Buralar mal toplama için güzel yerler olabilir. Bitcoin arkadaşlar bir dump yerse 42 bin dolara bir düşüş gelirse Bitcoin'de Atlas Coin'de bir fitil bırakır. Hani 0.98 seviyesine kadar bir düşüş gelir. Oralardan toplayabilirsiniz. Yani zaten Bitcoin hani dump'tan sonra direkt döner arkadaşlar ya da kısa bir süre akümüle olur. Ondan sonra döneceği için buralar hani güzel mal toplama yerleri olabilir ya da düşebileceği maksimum yer 0.89 seviyesi. Hani desteğin altına sarktığı yer, buralara bir fitil bırakıp arkadaşlar tekrardan kaldıracaklardır Atlas'ı zaten. Hani yukarı yönlü kaldıracaklardır. Buralar mal toplama için güzel bir bölge. Yani şu, zaten Bollinger Bandı da iyice daraldı. Hani Bollinger Bandı bize patlama yapacağını, yukarı yönlü inanılmaz derece hacimli bir şekilde yükseleceğini gösteriyor. Aynı şurada olduğu gibi arkadaşlar. İnanılmaz bir düşüş geldi. Ondan sonra coin direkt kaldırdılar zaten. Yani çok büyük bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse. %159'luk bir yükseliş yapmış. %155'lik bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Yine aynısını yapacaktır. 19 cent seviyesinin üstüne tutunduktan sonra zaten kıracağı ilk yer ATH. Bir çanak kulp formasyonumuz var. Çanak kulp formasyonumuzu çizelim arkadaşlar. Şu şekilde. Uzun süreli bir çanak kulp formasyonumuz var. Tam olarak doğru değil tabii ki ama tam düzgün bir çanak kulp formasyonu değil ama şu şekilde bir bakalım. İlk hedefimiz Atlas'ta arkadaşlar, ilk hedefimiz çanak kulp formasyonu bizi tam olarak 50 senti gösteriyor. İlk hedefimiz 50 sent. 50 sent seviyesi kırıldıktan sonra 1 dolar arkadaşlar. Zaten marketteki sırası da Atlas'ın 293. sırada. Daha hani çok büyük bir piyasa değeri yok. 50 sent olmaması için çok büyük bir şey yok arkadaşlar. Yani çok zor bir şey değil yani. 293. sırada da. 50. sıraya kadar falan gelir diye düşünüyorum ben Atlas. Yani zaten 2022 yılı Metaverse coinlerin yılı olacak. Bütün hacim Metaverse coinlerine girecek arkadaşlar. Bitcoin düşünde inanılmaz Metaverse haberleri geldi. Sadece Bitcoin izin vermediği için, market hacim girmediği için yükselemedi Metaverse coinleri arkadaşlar. Fakat hani 2022 zaten Bitcoin düzeldiği zaman 2022 yılı Metaverse coinlerinin yılı olacak. Bütün hacim arkadaşlar Metaverse coinleri yiyecek. 2021 yılında meme tokenlar yemişti ya. Hani Doge, Shiba markette birinci sıradan inmemişti ya. Aynı şekilde 2022 yılında da yani bu yıl Metaverse coinleri yiyecek arkadaşlar. Atlas zaten çok iyi bir proje. Kendini kanıtlamış bir proje. Çok fazla holder'ı ve takipçisi var. Hani sosyal medya hesaplarında da arkadaşlar. O yüzden hani zaten Atlas kaldırıldığı zaman zararına satanlar tekrardan FOMO alıp üstten toplayacaklardır. 19 cent seviyesi bizim için önemli bir seviye arkadaşlar. Uzun vadede 19 cent seviyesi kırıldıktan sonra zaten ATH seviyesini kırar, 50 cent'e kadar bir yükseliş gelir. 50 cent'te bir akümüle olma süreci yaşar. Ondan sonra direkt coin zaten 1 dolar hedefine gider. Durum bu şekilde arkadaşlar Atlas Coin'de. Ben tekrardan bir durum olursa zaten Telegram'dan ve Twitter'dan sürekli paylaşım yapıyorum. Oraya da gelebilirsiniz. Tekrardan bir sorun olursa dediğim gibi video çekerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.